Başka bir şey söyledi. Hazreti Ömer'in zamanında da savaş vardı. Bu söylenir mi? Yani şimdi ne alakası vardı? Biz gitmişiz, hayırlı olsun.
O laf oradan beklenir. Şimdi onun sosyalist bir zihniyete sahip olan bir kişiden
Aynen. Aynen. Başkanlar tamam, sen arkadaşlarla ilgilen, yemeklerini yedir. Ben geliyorum. Tamam, Allah razı olsun. Ben geliyorum. Bu arada sen biraz fikirlerini söyle, çalışın geliyorum.
Alo.
Tamam, güle güle. Hoş geldiniz. Sana zahmet sandalye, bak arkadaşlar geldi.
ابني فكني من خريطة على قبر أبوك، فكني فكني بالكلب فكني.
İkinci kadar birinci kadar. Nasıl
Yok.
Hoş geldin. Çavay. Boş.
İl encümenlerine, belediye encümenlerine de bir arada yemek vererek bu birlikteliği sağlamanız açısından da size ayrıca teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Bu çalışmaların devamını diliyoruz. İnşallah bu süreçle birlikte hem il encümenleri hem belediye encümenleri partimiz ve teşkilatımızla birlikte partimizin fikriyatı ve hizmeti esasları çerçevesinde inşallah güzel hizmetler üreteceğiz. Bu birlikteliklerin, bu diyaloğun sağladığınız için de size ayrıca teşekkür ediyorum.
Sayın Milletvekilim, değerli arkadaşlar, Sayın Milletvekilimizin önerisiyle, kendi takdirleriyle bir araya gelmemizden dolayı ben de büyük memnunluk duydum. Sık sık bu şekilde bir araya gelmemizde ben de büyük bir fayda görüyorum gerçekten de. Zaman zaman bu şekilde bir araya gelmemiz lazım. Belki yaz olduğu için, yani iş mevsimi olduğu için biraz dağınık durumundayız. Kimi işte, kimi tatilde. Ama bu yaz tatilinden sonra inşallah Ramazan bayramından sonra daha sık bir araya geleceğimizi ümit ediyorum. Hem belediye meclis üyelerimizin, hem il genel meclis üyelerimizin, hem yönetim kurulundaki arkadaşlarımızın sık sık bir araya gelip bu tür etkinliklere katılması gerçekten gurur verici ve önemlidir. Partimiz açısından da çok önemlidir. Onun için benim sizlerden özellikle istirhamım, bundan sonra sık sık partiye gelmeniz, bir arada bulunmanız, partinin çalışmalarını, hükümetimizin yaptıklarını dışarıya oturduğunuz sohbetlerde, kahve toplantılarında devamlı anlatmanız, hükümetimiz tarafından yapılan hizmetleri de halka aktarmanız. Çünkü halkımız çok çabuk bazı şeyleri unutabiliyor. Unutmaması açısından da her şeyi, yapılan bütün hizmetleri tekrar halkımıza anlatmamızda büyük fayda görüyorum. Bizi bir araya getiren Yılmaz Bey'e de teşekkür ediyorum. Hepinize sevgi ve saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Sayın Başkanım, değerli İl Genel Meclisi üyeleri, belediyemizin meclis üyeleri, çok kıymetli basınımızın değerli mensupları ve sevgili dostlarımız, hepinize teşekkür ediyorum. Bugün vermiş olduğum yemeğe katıldığınızdan dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Gerçekten başkanımızın da ifade ettiği gibi birlikteliği sağlamak, yani şu anda beraber olmamız bir yemek manası nedeniyle değil. Yemek gelip geçici bir olaydır ama önemli olan bir arada birlikteliğimizi pekiştirme, kaynaşmayı sağlama, partili arkadaşlarımızın gerek il genel meclis üyelerinin gerek belediye meclis üyelerinin bir araya gelerek sık sık görüşmelerinde fayda var. Gerçekten partimiz 2002 yılından beri iktidara geldikten sonra Türkiye'de inanılmaz olaylara, inanılmaz yatırımlara, inanılmaz hizmetlere, inanılmaz hiç kimsenin aklına gelmeyen açılımlara imza atan bir partinin temsilcisi olarak bir arada bu yaptığımız hizmetlerin halkımıza da yansıtılmasında büyük fayda görüyorum. Bu yansıtmayı nasıl sağlayacağız? Sık sık bir araya gelerek istişarelerle sağlayacağız. İnşallah Siirt'te layık olduğu en güzel hizmetleri yapmak yine bizim başbakanımızın başlangıcından sonuna kadar bizim elimizle olacak. Bu hizmetleri mümkün olduğu kadar sonuna kadar takipçi olacağız. Ben bir haftadan beri Siirt'te yapmış olduğumuz gezilerde, böyle gezilerde bana refakat eden değerli arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Gerek basınımızdan, gerek encümen üyelerimizden, gerek il teşkilatımızdan gerçekten yorucu ve ama verici de önemli olan bir gezi gerçekleştirdik. İnşallah bunu sık sık yapmamızda da fayda var. Bir ay sonra tekrar gelerek sadece Eruh'a gidemeyişim nedeniyle büyük bir üzüntü içerisindeyim. Ben merkez ilçe ve 5 ilçemize gitme imkanı buldum. Ancak Eruh'a zamanım kısıtlı olduğu için, çünkü bize gelen mesajda ayın 3'ünde toplantı olması gerekiyor genel merkezde meclis başkanımızın seçimiyle ilgili. Dolayısıyla yarın pazar günü gitmek durumundayım. Yoksa Eruh'u da programa koyarak devam ettirmek niyetindeydim. Fakat gelir gelmez şimdi Ömer Acar Bey'le yeğeni bizim Mehmet Bey'le oranın il genel meclis üyesi, onunla yapmış olduğumuz görüşmelerde bir dahaki sefere tam günümüzü oraya vererek oradaki köylü ve oradaki merkezde yaşayan insanların dertlerini dinleme fırsatı bulacağız. Tekrar tekrar beni dinlediğiniz için ve yemeğe katıldığınız için teşekkür ediyorum. Sağ olun, afiyet olsun. Şimdi iki teknik heyet ziyarette ki biliyorsunuz bizim ziyaret üzerinde yapılması gereken bir projemiz var. Tasarladığımız, uygun gördüğümüz bir proje. TOKİ başkanımızla yaptığımız görüşmelerde oraya iki tane teknik eleman gönderdi. Ben şimdi basınımızla alarak eğer müsaitlerse...
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ ol kardeşim, sen nasılsın?
Az önce kendisi Konyalı.
Yeni yoksa daha evvelden burada mıydınız? Ay daha ya belediyede değil, sadece bu bölgede çalışıyor.
Yok, bu da
Güzel. Memnun oldum.
Şimdi şey yapıyorlar, Şirvan, Pervari, orası yapıyorlar. Köyleri ya.
Neyini yapıyorsunuz? Kadastro.
Şırnak, Silvan almışlar, Bismil almışlar.
Evet. Neydi ne? Konyalıoğlu ha.
Konyalı
Onunla yaptığımız şeyde dedim ki ne olursun tatil matil Allah aşkına dedim, çünkü bir protokol
Ne yapacak?
Bayram Bey'e de birkaç tane
orada şeyle beraber. Tatil.
Çalışma biraz daha genişletelim
Yanımızda var.
Evet,
Başkan Bey'in
şeklinde bir teklif geldi.
evet. Başkan Bey'in daha değişik bir fikri doğdu. Belki size anlattı.
Evet. Evet.
Şey hazır.
Ama şimdi
Yok ya, olsa iyi olur.
Şimdi daha farklı diyor.
Sorun zaten.
Şimdi özür dilerim.
Evet.
Şu konutları buradan kaldırıyoruz.
Evet.
Şu binalar, dükkanları geriye çekiyoruz.
Dükkanlar buraya geliyor.
Geri etrafı tamamen açıyoruz.
Evet.
Çok yoğun bir araç girişi var.
meydan
Bir araç park yeri.
Evet. Yalnız konutları da buraya almak istiyor.
Yok, konutları şu karşıda bir yer beğendik.
Pardon, şimdi bizim oturduğumuz şeye göre şöyle mi? Şu anda konumumuz böyle değil mi? Konum yani şu ana yol bu değil mi ana yol?
Konutları şu.
Ana yol orası.
Konutları şuraya.
Şöyle. Ha, şöyle ana yol.
Konutları şuraya alacağız.
Şimdi bizim ana yolumuz şimdi şu anda.
Şu anda Veysel Karani şurası, şurası.
Biz şuradayız. Tamam, tamam. Evet, evet.
Konut alanı olarak şurayı belirleyelim diyorsun.
Veya şurayı.
Veya şuradaki şu karşı çamlık alanın
Şimdi yoldan karşı karşıya geçmek büyük bir tehlike arz eder. İnsanlar sıkıntı yaratır insanlara.
işte ondan dolayı biz biraz şurasına daha sıcak baktık.
Sayın zaten artık yerleşmeye başlamışlar. Başlamışlar zaten.
Şu kısımda bu tarafa doğru.
Dolacak orası, ben doluyor orası.
Doluyor. O zaman oraya bir şey yapman lazım. Şimdi bana geçen gün ben senden sonra şeyi dolaştım ziyareti.
Üç
Bana bir genç çıktı. Sayın vekilim bir şey diyebilir miyim? Söyle. Dedi ki burada liseye karşısına geçerken talebeler eziliyor. Haklısın dedim.
Onda haberi var senin.
Vallahi haklısın. Bir sinyalizasyon istiyor. Ben aldım şeyini, notunu. Ben pazar görüşeceğim. Gerçekten önemli.
Bu konuda defalarca ölümlü kazalar meydana geldi efendim o kavşakta.
Doğru. Ben daha evvel şeyin üstünde çok durdum. Sanayi sitesimizin üstünde çok durdum, onu gerçekleştirdim. Ama bunun da üstünde duracağım inşallah. Merhabalar. Onun üstünde başka.
Buranın da artısı tabii yol üstünde olması daha görsel olarak ve ulaşım anlamında.
Güzel de o zaman ya bir alt geçit idarenin falan değil mi? Resmi orman arazisi değil mi oralar?
Orman geridedir.
Değil. Peki şimdi orada binalar yapıldığı vakit karşıdan karşıya geçmelerde tehlike arz eder. Ya bir alt geçit yapmak mecburiyetindeyiz.
Üç geçit yapacağız.
Üst geçitte vallahi kimse çıkmıyor. Kimse tırmanıp gitmiyor. Ben sana söyleyeyim.
Evet.
Veya eğer daha uygun yer varsa bu arkalarda diyelim.
Sayın Vekilim, hala biz televizyon yapamışız. Suyumuz, şeyimiz yok. Bizi şey zaten biz olmuşuz.
O zaman taşıma. O zaman karşıya taşıma, bu tarafa al sen. Şu dedikleri yere.
Şurada uygun yer var, şurada.
Şuralarda taşı, oralara yap. Yani çünkü kaza bir insanın bedelini kimse ödeyemez.
Benim isteğim hani geleceği orası ziyarettir.
Hayır, geleceği ora.
O tarafta.
Merhaba Halil.
Selamünaleyküm.
Hoş geldin başkan.
Sayın Vekilim merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsın babam?
İyiyim. Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Merhaba başkanım. Merhaba başkanım.
Burası.
Başkan geleceği o ama gittik.
Merhabalar, hoş geldiniz. Merhaba başkanım.
Van yolunda hummalı bir çalışma var. Baykan'ın sağ tarafından geçilmek üzere bir çalışma var. Yani bu transit yol günde 4000 araba geçiyormuş burada. Yani inan ki sıkıntı olur. Yani orada yapılacak olan binalar şehre gidip gelme, yani ziyarete, Veysel Karani'ye gidip gelme sıkıntısı yaşar. Büyük bir şey var. Yani sen bu taraflarda başka bir yerler bulmaya çalış.
Bakarız.
Uluslararası günde 4000 araç kolay bir iş değil.
Çok.
O zaman siz yeni bir çalışma yapacaksınız.
İşte şu anda öyle bir şey çıktı karşımıza. Yani
Ondan sonra peki parasal durumu, o şey durumunu Ankara'da mı halledecek?
Evet.
Peki bu bina sahipleri geri kalan paranın bedelini nasıl ödeyecek?
Şey olacak. Şey yaparız borcama.
Borçlanma kabul edecekler mi?
Evet.
Konuştuk.
Evet.
Yani biz kabul ediyoruz da tabii şimdi burada vatandaşa bu ne kadar cazip gelir, vatandaşın ödeme gücü nedir falan. Tabii birazcık daha burada yerel olarak bu bilinen bir şey. Yani bizim maliyet çıkartacağız. Burada şimdi yapılacak bir tespitler var. Bu tespitler yapılacak. Gelecek bize. Gerçi önceden yapılmış ama onda bir takım yanlışlıklar var. O düzeltilecek. Buradaki hak sahibi şu kadar. Vatandaşın bize vermiş olduğu yerleri şu kadar tutuyor. Ondan sonra onun peşinatını sayacağız. Kalan miktarı da şu kadar tutuyor. Böyle bir hesap çıkacak ortaya.
Yalnız şimdi geçen gün bizim yaptığımız toplantıda altyapısını ben yapacağım dedi.
Evet.
Yıkımı ben yapacağım dedi. Bu durumda maliyet düşer herhalde. Değil mi?
Arazi bedava.
O anlamda tabii.
Ara düşer. O zaman bir çalışma yapılır yeniden. Bir 15 günlük veya bir aylık bir çalışma.
Şöyle bir sıkıntı var. Konutların maliyetleri buradaki piyasa şartlarının üzerinde TOKİ'nin maliyetleri.
Evet.
Öyle bir sıkıntı var.
Şimdi geçen gün Baykan Belediye Başkanımız buradaydı. 140 metrekareyi 52 milyara mı?
144 metrekare.
42 milyara mal etmiş ve satmış.
144 metrekare.
İşte o tabii peşin satmıştır muhtemelen.
Evet.
Kullandığı yapı malzemesini bilemiyoruz. Depreme dayanıklı mı değil mi onu bilemiyoruz.
Doğru.
Dayanıklı, hepsi hazır beton şeyler.
Bizim tabii standartlar biraz daha farklı ve açık ihale sistemiyle yaptığımız için belli fiyatlara yapılabiliyor.
Tabii. Tabii.
Bunu bilmek lazım baştan. Maliyetler ondan dolayı normal buradaki üretilen bir konuttan daha pahalıya mal olur.
Sen bir daha seçilsen seçilmezsen de bu projeyi yapmak istiyorum. Biz de senin arkandayız.
İşte.
Bu projeyi yapmak konusunda sen bu azmini gösterdikten sonra normal ölçülerde 85 metrekare Başbakanın kabul ettiği bu standarttaki ve herhalde hibe mi veriyor Başbakanlık? Yok. Sevgili kardeşim tatilden döndüğü gün daire başkanına rica ettim, dedim ki hemen gönder.
Yani neye mal olsa olsun.
Mesele yok.
Başkan kararlıdır.
Mesele yok.
Hayır.
Zaten o gün bir şey söyledi ya, dedi ki benim ha öyle deyince olur.
Belediyeme mal olsa, carma mal olsa, bak carma mal olsa ben buraya kararlıyım.
Yok can Allah korusun.
Allah korusun.
Allah korusun, hiç kimsenin canına bir şey olmasın ama
Kimsenin göz yaşına bakmam.
mağdur etmemek şartıyla olabilir.
Ha, benim de amacım odur.
Tamam.
Ben şimdi ısrar ediyorum diyorum, hani evler insin, fiyatlar insin.
İşte 85 yapınca iniyor.
Ha. Bir de hatta bu da var.
Buradan kaldırdım.
Bu ala hayırlı.
Şunlar
Bize
birisi baksın ziyarete gelmişler.
Tabelalar nereden var bize? Bizi de var.
Efendim? Evet. Şimdi daha evvel benim düşündüğüm proje çizilmiş gördünüz. Ama şu anda yeni gelen belediye başkanı daha radikal kararlar almak istiyor. Şimdi
Hadi buraya kalkıyor. Kabul böyle.
yani
Ha?
Bu niye kalkıyor?
Bu kalkıyor, bu kalkıyor, bu kalkıyor. Şey görünüyor buradan.
Yol olacak buradan abi.
Yani burası kalkmaz.
arkada yol yapacak.
Orası zaten yoldur.
Bir şey çıkmış.
Her iki tarafı da kazmışız.
Ay.
Altyapıyı döşemişiz.
Bu ev bir de kalkıyor Sayın Vekilim var ya, bizim bu iki katlı ev.
Ha, o olduğu gibi kaldırıyor.
Olduğu gibi oradan, buradan otele kadar.
O zaman senin yapacağın şu bir çevre yolu.
Komple kalkıyor. Söylüyoruz bu.
Dükkanların arkasını indirecek, ön taraf çarşı.
Önü çarşı.
Buraya kadar boşaltırsa güzel olur.
Vallahi ama
Yani buraya kadar boşalsa başkan, hayatım boyunca sana dua yapırlar.
Çok güzel olur. He.
hacı dur fazla. Belediye yapmış.
Burası bu yok, böyle yapmış.
Geriye.
Bunlar geriye.
Şunlar
İmamın evi kalıyor. Bu öbürleri yıkılıyor.
İmam-ı Nevi hangisidir?
Bu iki kat var ya. Benim şeydi.
Böyle.
Oraya kadar gireceğiz. Bunlar komple yıkılıyor.
Evet.
Hiç görmüyordum.
Allah razı olsun. Sana müdahale
Bu komple hakikaten çarşının geri tarafı. Burası öbür taraf ön türbe.
Tamam peki konutlar için karşı tarafların dışında öbür taraf dedim.
Türbe burası da var.
Tamam burayı yap.
O da olur.
Orayı yap babam, burayı bırak.
He. Hatta burada daha fazla burada şey var, arazi var.
Kaza olur. Tamam sen bunu. Bu tarafa karşıya bölmeyin.
Aslında Sayın Vekilim dediğimiz yer burası değil. Karşı taraf şu ormanı görüyor musun?
Tamam gözüm karşı tarafa bölünür şehir.
O diyor yol.
Burası toplu halde artık yayılmaz. İkiye niye bölün?
Karşı tarafta da var.
Bu tarafa ya.
O da var.
Yolun bu tarafında olsun.
Hatta orada çok arazi var.
Karşıya gidip gelmesi Allah korusun bir sürü kaza olur. Kolay iş değil.
Zaten kaza olur Sayın Vekilim. Zaten orada
Uğur Bey,
Evet.
2-3 sene de kaza olur.
benim görüşüm buradan yola kadar.
Evet.
Okula kadar bu duvar var, duvar.
Aha. Ama burada bir tamam, oraya geçmiyorsunuz.
Okuldur o. Oradan yola kadar.
Tamam.
Yoldan bir de geri kesiyor, o kesiyor. Dereden orada otel var. Eczane var.
Anladım. Aha.
Oradan oraya kesiliyor.
Anladım.
Bu ortam komple boşanıyor.
Tamam, güzel.
Şimdi onların bir daha
Dört tarafı. Dört tarafı. Çarşı, türbe orada şey kalıyor.
Evet, evet.
başkan şimdi arkadaşlarım bir daha gelip çalışma yapmaması için Bayındırlık Müdürlüğümüzün bir çalışması var.
Yani her taraf merdiveni gibi görünecek.
Bütün bu binaları tespit etmiş. Onu Vali Bey'den ben isterim, size gönderirim. Yani bir daha gelip bu binaların yerlerini tespit etmezsiniz.
Bende var o.
Sende var mesela yok.
Orada baktılar.
Tamam o zaman sende varsa mesele yok.
Orada şey var Sayın Vekilim, orada eksik fazla var. Onu bir kontrol edeceğiz.
O zaman beraber kontrol edersiniz. Tamam.
Çok ciddi bir harita revizyonu yapacağız zaten.
Şimdi bir halihazır çalışması istiyoruz.
Şimdi bu tarafa, bu tarafa yani yeni yapılacak olan binaların bu tarafta olmasında fayda var.
Evet. Evet, evet, evet.
Uluslararası bir yolda karşıdan git gel bölünmüş olur. Yarın derler aşağı ziyaret yukarı ziyaret. Boş ver. İkiye bölme.
Böyle gidiyor. Böyle gidiyor.
Bizim için de yani oradaki
Hangisi? Diyarbakır'ın neyse
Vahap mı?
var.
Hele bunu yaz, bunu. Şef. Ulan bunu yaz ya.
Hani anahtarı nerede?
Parmağım oraya giriyor zannediyor.
Hayır, orayı bırak.
Yok bu kaldı ya.
Bu ilaç. Bu ilaç. Bu ilaç.
Allah. Bunlar ne? Bunlar yatma olmaz zaten.
Bunlar Hilton abi.
Orada misafirlere bunları veriyorlar.
Çamaşır yıkama yeri var mı burada?
Yıkama yeri burada yok.
Hayır. Yani kaç var? Kaç kişi var?
Sayısı belli değil. Değişiyor.
Kapasiteniz normal ne kadar?
30-40 kişi var.
Peki bu yatanlardan ne kadar günde bir ücret alınıyor?
Nasıl?
Yani misafirhanede nasıl durum? Yani yaşanabilecek bir yer mi?
Vallahi eskisine göre çok bozulmuş yani eskisi gibi değildi.
Rahat edebiliyor musunuz?
Tabii ki millet rahat edemiyor yani. İçi dört dörtlük temiz değil, fazla normaldir şu an.
Nasılsınız? İyi misiniz? Hoş geldiniz. Nereden gelmişsiniz?
Mardin'e gelmişsiniz.
Hoş geldiniz.
Allah kabul etsin.
Ben Siirt Milletvekili Yılmaz Helvacıoğlu. Hoş geldiniz. Hayırlı günler. Rahat edebiliyor musunuz yukarıda?
Vallahi normaldir yani. Bunun daha yenisi yapılsa iyidir. Yani böyle bir mekana daha iyisi, daha lüks bir yer gerekir yani.
Yenisi yapılsa
Böyle.
Doğru söylüyorsun. Allah yardımcınız olsun.
Allah razı olsun.
Mardin içinden mi yoksa?
İçinden merkezden, Kabala beldesinden, merkezden.
Hadi Allah'a ısmarladık. Teşekkür ederim.
Sayın Milletvekili, burası insanların rahat etmek amacıyla yapılan bir sosyal tesis ve burası ücretsiz olduğundan dolayı mı bu şekilde atıl durumda bırakılmış?
Yani ücretsiz.
Bunun denetimin yapılması gerekmiyor mu?
Şimdi benim bildiğim kadarıyla bugün Veysel Karani 3000 kişi ziyaret ettiğinde onun oradaki sandığa en azından günde birkaç milyar para atılıyor değil mi başkan?
Doğru.
Ayda
60 milyar bir ayı buraya harcasalar tahmin ederim burasının eli ayağı düzelir ve burada barınacak olan insanlar medeni bir insan gibi yaşamını devam ettirebilir veya bir gece kalıp gidebilir. Bakın içeride oturamadıkları için şurada gördüğünüz arkadaşlar orada oturuyor. Bu da üzüntü verici. Yalnız şunu size söyleyeyim, Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün temelini attığı bu şeyde de tahmin ederim bu yıkılacak, yenisi yapılacak.
Evet, yeni yapılıyor.
Bakın yeni biz şimdi bir misafirhane, o orada gördüğünüz sosyal tesis misafirhane, orada da oteller var. İş hanları var, iş yerleri var.
Evet, evet. Evet, evet. Evet.
Belki ondan dolayı ama en azından yine bir aylık bir geliri burada harcamasında fayda var. Çünkü orası en az 2 seneye kadar sürebilir. Yani buraya
Kapalıdır, kapalı.
Aşevi kapatılmış burada. Yapılan lüks aşevi yani.
onu soracağım, ben neden kapatıldığını bilmiyorum. Soracağım ben onu. Yani zaten buraya geliş amacımız hem TOKİ tarafından yapılacak olan yeni yerleşim planının yerini görmek, beraberce düşünerek hareket etmek, bir de aksaklıkları gidermek ki ben Ankara'da Vakıflar Genel Müdürü'yle görüşüp bu işin halledilmesini sağlamak.
Evet.
Size.
Burası için. Yok.
İnsanlar bu şartlarda burada yaşamaya memnun mu?
Mecburdur.
Belediye olarak bunun denetlemesini kimler yapıyor? Yani onu hiç uğraşmış mıydınız?
Bize gelmedi şikayet. Sağlık şeye bağlıdır. Denetleme onlara bağlıdır.
Sağlığa bağlı.
Evet.
Bu konuyla ilgili daha önce uyarmış mıydınız kendilerini?
Yok. Ben de daha evvel de ben yoktum burada.
Siz nasılsınız? Sen nasılsın dayı? Nasılsın baba? Keyfin nasıl? Sağ ol, var ol.
Hoş geldin.
Sağ olasın.
Hoş geldin başkanım.
Sağ ol. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz?
Siz görmemiştim. Nereden çıktınız?
Tanıyorum canım. Tanıyorum ya.
Hoş geldin.
Sağ ol muhtar, ne var ne yok?
Buyurunuz. Bir çayımızı için sonra gidin.
Biraz hemşerilere merhaba diyelim, onu size gelelim. Nasılsınız? İyi misiniz? Sağ ol, merhabalar. Merhaba canım. Hava bir baş. Selamünaleyküm. Selam. Nasılsınız? İyi misiniz? Hayırlı günler. Merhabalar dayı.
Milletvekili Siirt Yılmaz HELVACIOĞLU.
Valla 2 gün evvel buradaydım.
Valla. Ben duracaksa milletvekili meli bedeni.
Ha vallahi. 2 gün oldu. 2 gün evvel yine burada ama siz her zaman burada değilsiniz.
Devamlı tene bedeni. Hatta no. Tabii tabii.
Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Merhabalar. Merhaba. Afiyet olsun.
Oturuyoruz, ne yapalım, biz de köy köy dolaşıyoruz. Köy köy dolaşıyoruz.
Köy dolaşıyor ama ziyareti biraz daha şey.
Ziyaret için bak TOKİ'den bizim yanımızda. Şimdi çayı ondan içeceğiz değil mi? Bir hemşerileri gezelim, ondan sonra gelip sende çay içelim.
Tamam Sayın Vekilim.
Selam, merhaba, iyiyiz. Nasılsın?
Allah razı olsun. Merhaba, ne var ne yok?
Teşekkür ederim.
Oo başkan nasılsın? İyi misin? Keyfin nasıl? Sağlığın? Nasılsınız? İyi misiniz? Hayırlı günler. Merhaba dayı, çavayı, baş inşallah. Ramazan. Elhamdülillah. Sağ olasın. Sushi hayırlı selamet inşallah. Rahman hepimizin göz bebeğidir, değerlidir.
Muhtarın babası, Karakaya muhtarın babası.
Sen buraya geldin, senin ziyaretine de geldik.
Hani geçen gün
Allah razı olsun. Sağ olun, var olun. Teşekkür ederim. Yok. Bu hafta Bu hafta iki seferdir geliyoruz buraya.
Her gün geliyorlar, her gün.
Hoş geldin.
Selamünaleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz? Hayırlı işler.
İyi değiliz.
Niye baba?
Ya milletin biraz diyelim hani işiniz var mı? Yok, bu sorun nedir?
Söyle babam, onun için gelmişiz. Onun için gelmişiz.
İki tane çocuk vardı bizim burada. Kurtarandan aldınız, Batman'dan aldınız, tekte çalışacaktı. Onu da bizden aldınız. Yani,
şimdi sen bana bugün ilk defa bunu söylüyorsun. Sen bana bak, ben bu hafta iki seferdir buraya geliyorum. Sen bana bu çocuklarla ilgili bir şey söyledin. Bana söyledin.
Sana söylemedik. Biz abuna söyledik.
Sayın Vekilim,
burada.
Arkadaşlar, o kardeşim orman yüzünden kurban etmiş. Köylerden eski zamanlarında. Allah için bu vatandaşlar bu ormandan faydalamak için bir çirpi, bir 100 kilo odun kendi ormanlarından çıkarıp yani kesip buraya getirebiliyorsunuz. Size söylüyorum arkadaşlar. Yani kaçak. Biz ormanı kuruyoruz. Orman içinden büyüyoruz. Köyümüzde, aba ecdatlarımız hepsi ormandan, oradan kalmışlar ki ormana aittir. O da kaçak. Haydi. Biz gidiyoruz, evet tarlamız var. Köyden dörtten biri benimdir. Orman içi köyleridir. Ne bir kredi alabiliyoruz, ne bir tapumuz var, ne bir senetimiz var, ne bir sepetimiz var. Sizde ricamız var. Bölge olarak bunu bir Önergeyle
Yani bu orman köylüsünün isteği nedir?
Orman
Şimdi ben dün Şirvan'dan geldim.
Evet.
Sordum oradaki köylüye.
Evet.
Diyorlar ki biz kesiyoruz. Bir hattı onların tepedeki. Biz kesiyoruz dedi. %1 bölümünü de biz alıyoruz. Devlet bize veriyor dedi. Ayrıca köylerinde güneş enerjilerini gördüm. Orman, Çevre Orman Müdürlüğü mü veriyor, Tarım Müdürlüğü mü?
Evet.
Ve 4 yıl ödemeli. Yani devlet her şeyi yapıyor, yolunuzu yapıyor, şeyinizi yapıyor.
Yol ayrı mesele.
Bak bak yolunuzu şöyle, orman yolunuzu da yapıyor. Köye kadar gelen yolunuzu da yapıyor. Güneş enerjisinden istifade etmek.
Ne yapayım? İsterse versin, isterse vermesin. Ayın 5'i baba inşallah.
İnşallah.
Ne?